Merhaba. Sesimi çok beğenen bir insan değilim. Ona rağmen, hatta kamera karşısına geçmeyi de çok seven bir insan değilim ama ona rağmen kamera karşısına geçip biraz bir şeyler anlatmak veya dertleşmek için böyle bir yolla başvurdum. Nereden başlayacağımı asla bilmiyorum. Çünkü şu an aslında biraz gerginim. Çok spontane bir şekilde kamerayı karşıma aldım ve bir şeyler konuşmak üzere buradayım. Merhaba, ben Bora. Ayın on beşindeyiz. on beş Eylül günü. Aslında içimde çok fazla şey var. Böyle öfkelendiğim, canımın sıkıldığı ama bir türlü hani birilerine bahsetsem bile çözümün olmayacağı bir zamandayım. Nasıl çözebileceğimi, ne yaparak çözebileceğimi hiçbir fikrim yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ha, bu arada otuz yaşındayım. doksan beş doğumluyum. Yeni girdim sayılır. Ve hala ne istediğimi, ne yapmak istediğimi, nasıl yaşamak istediğimi bilmiyorum. Mutlu muyum bilmiyorum. Mutsuz muyum hiç bilmiyorum. Çok fazla depresyona girip çıkıyorum. Freelance çalışıyorum. Video editörlük yapıyorum. İş bulamadığım için freelance iş buldum. Ama yeterli mutlu değilim çünkü her zaman iş gelmeyebiliyor ve bu gerçekten insanı üzen bir şey. İstekleriniz varsa, benim de var tabii ki. Ve isteklerimi her ay ertelemek çok üzüyor. Veya nasıl az harcasam da acaba diğer ay beni karşılasa gibi düşünüyorum. Ve bunları düşünmek artık çok can sıkıyor. Yani tabii ki de düşüneceğim. Düşünmeden olmuyor. Bunun farkındayım. Ama otuz yaşında hala aile bireylerinden <laughs> harçlık istemek birazcık insanı incitiyor aslında. Öyle de denebilir. Biraz bundan kaçınmak istiyorum ve bir yandan da açıkçası kendi ayaklarımın üzerine durmak, kendi istediklerimi almak, düşünmeden veya işte taksitlendireyim de öyle alabileyim demek istiyorum. Ama bu ay bir şey aldığım zaman diğer ay o istediğim şeyin diğerini alamıyorum ve bu yaşta olmak bu gerçekten çok zor bir şey aslında. Yani belki bundan yedi sene önce bunu düşünüyor olsaydım bu birazcık daha kolay olurdu. Çünkü toplumsal normlarımızda şu vardır ya, işte geç kalmadın gibi. Bu tarz şeyler olsaydı hani en azından vicdanen daha rahat ederdim ve tamam ya yaşım daha genç ve bunu bir şekilde halledebilirim, ileride alabilirim derdim. Ama hala bu yaşta bile bunları alamıyor olmak, hala doğru düzgün para kazanamıyor olmak ve istediğin şeyin senden kaçıyor olması gerçeği de olduğunda günden güne daha da kötüleşiyor ve zorlaşıyor aslında. Bunu sadece ben yaşamıyorum, bunun farkındayım. Yani belki de herkes, birçok insan yaşıyordur, bunu eminim. Ama işte kendini geliştiriyor musun sorusu gelecek olursak, ki bu noktada bence bu denk geliyor. Bu, bu nokta var. Pek de geliştiriyor sayılmam açıkçası. Çünkü yani <laughs> çok garip bir şekilde hep bir şeylerden kaçar olmaya başladım. Gençliğimde diyeceğim çünkü kendimi yaşlanmış hissediyorum. Gençliğimde bu kadar takıntılı veya bu kadar üzgün değildim veya bu kadar üşengeç değildim. En azından ne bileyim yani bir şeyler için çabalıyordum ve koşuyordum. Ne olduysa bu son üç senede oldu. Yaşadığım bazı durumlar vardı. Onlar beni çok geriledi. Uzun bir süre bunalımda kaldım. O bunalımdan çıkmak hiç kolay olmadı gerçekten. Ve kendi başıma yapabileceğim bir şey değildi. Ve sonra asıl bu noktada vücudumun beni yavaşlattığını fark ettim. Bunların önüne geçmeye çalıştım. Ama pek etkili olduğunu söyleyemem. Öyle olsa zaten şu an bu noktada bunları söylüyor olmazdım diye düşünüyorum. Bu noktada aslında iki yıldır spor bana çok destek oldu. Spora başlamış olmak bana az da olsa motivasyon sağladı diyebilirim yani. Çünkü bir şeyleri ertelememeye başladım. Hadi onu yapayım, hadi oradan bunu yapayım diye sürekli bir adım atmaya çalıştım aslında. Destek olmuştur illaki ama hayatımı değiştirecek kadar değil tam anlamıyla. Dediğim gibi gençliğimde eğer bir şeyler yapabiliyor olsaydım ve bunları şu anda devam ettiriyor olsaydım çok daha güzel bir şeyler olacaktı ama zamanında adım atamadığım şeyler şu anda bana daha çok zor geliyor. O yüzden bilmiyorum. Yani bir şeylere adım atabilmek, adım atmaya çalışmak artık çok daha zor. Artık çok daha ürkütüyor beni. Ve şu anda fazla üşenmeye başladım. Mesela işim gereği kamera bilmem gerekiyor ama bilemiyorum. Çünkü yaşıtlarım belki de çok fazla böyle hani çok fazla kamera kullanmışlardır belki. Çok fazla deneyimleri vardır. Birçok kameraya alışmışlardır. Lenslerine, işte makinenin özelliklerine, nasıl video çekebileceklerine, işte kadrajlarına vesaire alışmışlardır illaki. Ama ben şu anda bu noktada çalıştığım yer zaman bakımından pek fazla kamera bilmediğim için deneyim isteyen yerlere başvuramıyorum. Çünkü hep aynı senaryoyla karşılaştım. Bir hafta deneme süreci veya bir ay deneme süreci ve ardından hadi olmuyor, tamam bırakalım. Çünkü makineye yeterliliğim az sayılıyor ve onlar da çok bilen istiyorlar. Ama klasiktir ya, hani yeni mezunum ama iş öğrenmem lazım. E, iş bilmiyorum, nasıl başlayacağım gibi böyle enteresan kısımlar. Sürekli bir döngü. Artık bu döngüden sıkıldığım için biraz freelancer'a başladım. Hiç yoktan babamın dediği gibi bir yerden başlamak lazım. Deneyim lazım ve işte cebinde harçlık olsun gibi. Ama bir yandan da yeterli olmayınca da insan artık düzgün maaşlı bir çalışan olmak istiyor. Ama yine aynı şey, aynı senaryo. Yine bakıyorsun kamera isteyen, işte drone kullanmasını bilen insanlar arıyorlar. Yani nereden tutsan birazcık zarar oluyor gibi. Ve bu noktada gerçekten hani eskiden en azından ne yapacağımı biliyordum ve şimdi bu noktada yapay zekanın da ilerlemesiyle veya teknolojinin daha da büyümesiyle ben daha da geriye kaldım gibi hissediyorum. Daha da geriye düştüm. Daha adım atamayan bir insan oldum. Ve şimdi nasıl ilerleyeceğimi gerçekten bu noktada hiç bilmiyorum. O yüzden bir bakıma bu video dertleşmek gibi bir şey haline geldi. Yani aslında ben burada size hayat hikayemi anlatıyorum, sizinle dertleşiyorum gibi veya işte ne olup bittiğini anlatıyor gibi olmasını istedim. Biraz belki rahatlar içim.
diye düşündüm. Evet, aslında birçok insanla konuşuyorum, arkadaşlarımla konuşuyorum, çevremde tanımadığım insanlarla konuşuyorum. Çok sosyal bir insan değilim maalesef. Günümüz koşullarıyla da hani dışarı çıkayım, eğleneyim, gezeyim, para harcayayım diyen bir insan değilim. O yüzden sosyal medyada insanlarla genelde konuşuyorum. Tanımadığım insanlarla konuşuyorum. Çeşitli platformlarda diyelim. Ve insanların düşüncelerini kısmen önemsiyorum. Ne yapmam gerektiğiyle alakalı veya nasıl ilerleyebileceğimle alakalı küçük fikirler edinmek istiyorum. Ama bu yeterli gelmiyor. İçim soğumuyor bir şekilde. Bir yerde bir sorun var çünkü. Ve dediğim gibi teknolojiyle beraber kafam çok karışık. Ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Çok üşengeç oldum. Bunu yenemiyorum. Bir şekilde yenebileceğim bir yol vardır belki ama o kadar aslında hani teknolojiyle de birazcık hani örtüşmeye çalışıyorum. İşte G P T kullanmaya çalışıyorum. Ama G P T de tabii ki belli bir yere kadar. Ve her şeyi de G P T'ye sormak istemiyorum. Bu da ayrı bir üşengeçlik oluyor çünkü. Yani araştırmak isteyip aslında kısa yoluna ulaşmak çok da makul bir seçenek gelmiyor. Yani derin nefes alsam bunu artık G P T'ye sorar oldum neredeyse. Bu yüzden her şeyimi ona sormaktan ziyade biraz kendimce düşünmeye çalışıyorum ama kendi düşündüklerim de çok yeterli gelmiyor ve bu da başka bir ikilem gibi. İnsanların videolarını izliyorum. Ne yapıyorlar, ne diyorlar acaba diye. Nasıl fikirler sunuyorlar, kimler ne yapıyor acaba diye. Çünkü benim gibi bir sürü insan var. Bunların da farkındayım, görüyorum. Ama tabii ki de bu da bir seçenek değil. Yani birilerinin videosunu izlemek, birilerinin hikayesini okumak, birilerinden destek almak değil. Aslında yine onların da söylediği gibi bir yerden başlamak veya adım atmaktır mesele bence. Nasıl attığın değil, nereye, neye göre attığın da bir mesele. Çok fazla mesele aslında. O yüzden biraz karışık. Biraz değil, <laughs> oldukça karışık. Bilmiyorum. Biraz zor. Bu video şu anda bunu aslında belki birilerinin önüne düşerse diye atmak istiyorum. İnsanlar fikir vermek isterse, benimle iletişime geçmek isterse, gerçekten ciddi ciddi oturup hadi işte seninle şunu konuşalım. İşte bak ben işte böyle bir işverenim veya ben de böyle bir durumdan muzdaribim diyen varsa, ne bileyim insanların fikirlerini sunmak isteyebileceği veya ortak olup böyle hani tek bir yorumda buluşmak isteyebileceği bir video olsun isterim aslında. Muhtemelen bunu editlerken çok fazla boş yaptığım yer olacak. Bu yüzden bazı kısımları kesebilirim ama kesmeyebilirim. Bilmiyorum. Bu tamamıyla editleyeceğim hale bağlı. Veya saçmalayıp saçmalamayacağım zamana bağlı. Değişecektir muhtemelen. Bu şekilde. Evet. Buraya kadar beni dinlediyseniz teşekkür ederim. Yani eğer buraya kadar dinlediyseniz muhtemelen siz de herhalde empati yapmışsınızdır diye düşünüyorum veya birazcık da olsa zamanınızı bu videoya harcamak istemişsinizdir, ilgi çekmiştir. O yüzden buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı da esirgemezseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.